Merve duyuyor mu kızım bizi?
Efendim.
Bak ben Ahmet abin kızım.
Duyuyorum.
Şu anda bak ne hale geldi görüyor musun? Bunun sinirlendiği günü düşünsene.
Evet.
Sana sinirlendi neler yapar bu?
Merve ben senin başını öyle mi alıştırdım seni? He?
Ya o önemli.
He?
O öyle istemiş. Şimdi o konumuz o değil. Teyze dur. Ee, Merveciğim bak orada sana hiçbir şekilde o adam bakamayacak yavrum. Orada sen bir şey de söylediğinde, ters bir şey söylediğinde bak gördük yani hepimiz görüyoruz şu anda. Adam çok asabi sinirli bir adam. Allah korusun yarın öbür gün sana zarar verirse ne yapacağız? Ya sen bunu göremiyor musun? Söylesene. Sinirli değil mi? Sinirli değil mi?
Zarar vermez gibi geliyor ama.
Ama gibi geliyorsu yok kızım, ya verirse?
He ama aması var.
Ya ya verirse Allah korusun yani. Sonra ne olacak? Biz seni o yüzden zaten almak istiyoruz. Ya almak istiyoruz derken evleneceksen sen yine evlen kızım. Biz sana evlenme demiyoruz ki. Biz evliliğe karşı insanlar değiliz.
Onun için seni almak istiyoruz diyor.
Merve ile konuşuyor.
Ama seni almak istiyoruz onun için diyor. Ha, hayır, tamam abla.
Tamam Merve ile konuşuyor. O, o konuşmak istiyor ama.
Hayır abla tamam bitti.
Yılmaz Bey.
Bitti abla tamam. Tamam. Gitsinler karakola mı gidecekler?
Tamam annesi annesi sesleniyor şimdi Merve'ye.
Nereye giderse gitsin. Bırak abla bırak tamam.
Sen dokunma bir kere.
Gelsinler diyor.
Konuşmak istiyor musun Merve annenle?
Dokunma benim.
Konuşmuyorum Merve anasını.
Dokunma Ayşegül'e.
Konuşmak istemiyorum. Geleceğiz, ellerini öpeceğiz.
Yok şeymiş de yok buymuş. Abla kırdırırsın bana şimdi telefonu
Şey altında o.
Tamam biliyorum Yılmaz Bey.
kırdırırsın abla.
Ama şu an annesi onun merak etmiş.
Terbiyesiz.
on altı gündür evde yok.
Bir, bir...
Terbiyesiz.
Kaçmış gitmiş ve ailesi haklı olarak ya...
Ayşegül o Yılmaz'a söyle eline koluna
Tövbe estağfurullah ablacığım yapma bak abla.
Hı hı.
eline koluna sahip çıksın o. Beni duyuyor mu şu an Merve?
Yönlendiriyor onu, boş versene.
Merve.
Yanıma geldi.
Yıl Merve konuşmak istiyor ailesiyle.
Merveciğim. Merveciğim.
Efendim.
Merveciğim bak biz senin için endişeleniyoruz. Farkında mısın durumun bilmiyorum. Merve endişeleniyoruz senin için kızım.
Ya,
Endişeleniyoruz senin için diyor Müge Hanım.
ya sen gel kızım eğer...
Endişelenmenize gerek yok. Ben burada iyiyim.
Ama dün bize buradayken Merve beni götürün ben de gelmek istiyorum Yılmaz'ı ikna edin demedin mi?
Bak. Bak. O şey altında.
E kızım gelmek istiyorsan gelsene. Sen kendin bir bireysin zaten. Kendi kararlarını verebilirsin. Kimseye ihtiyacın yok madem öyleyse. Gel. Niye gelmiyorsun? Engel mi oluyor sana?
Engel oldu tabii.
Ailem, ailemin elini öpmek istiyorum dedim.
Ailemin elini öpmek istiyorum. Zaman var. Geleceğiz görümcelerimle.
Ee, başka şekilde yapmamız lazım herhalde.
Ne hissediyorsan onu.
Merve, Ayşegül'le bir gelip annenlerle görüşmek ister misin? Sonra gene istiyorsan Yılmaz'a dönersen.
Vermezler diye korkuyorum.
Niye vermeyeceğiz?
Annenler mi vermezler diye.
Niye vermeyelim kızım?
Niye vermeyeceğiz? Sen istiyorsan veririz. Sen gel buraya.
Yani sen istiyorsan yine gidebilirsin. Sorun değil ki. Yine evden çıkıp gidebilirsin en kötü ihtimalle yani. Ne kadar tutabiliriz ki seni? Öyle düşün.
Benden yüksek yerim var.
Abi biz seni niye istiyoruz buraya biliyor musun? Annen çok üzüldü. Artık bir kızıma sarılayım istiyor kızım. Başka bir şey değil yani.
Ben ayakta duracak halim kalmadı biliyor musun
Sor bakalım bir Yılmaz'a de ki.
Geleceğiz,
Hayır
sen o günkü
geleceğiz.
sor bir Yılmaz'a.
günden beri.
Bak de ki ben gideyim annemlerle bir görüşeyim sonra sen gel kız kardeşlerin de beni istemeye geldi. Sor bakalım Yılmaz'a ne cevap verecek?
Sor bakalım Yılmaz Bey. Yılmaz Bey. Yılmaz Bey. Merve Hanım size bir şey soracak.
Sor bakalım bir.
Söyle.
Ben anneme gideyim, geleyim, vereceklermiş.
Dümen yalan söylüyorlar hayatım. İnanma. Tamam mı? İnanma.
Tamam.
İnanma. He.
Ah Allah'ım.
Tamam abla, bu kadar abla. Bu kadar abla.
Onlar öyle, onlar öyle. Biz de laf söylemiyoruz, evde kalktı o.
Seni öyle ben yerine ayrılınca seni
Heh.
Ha.
kandırmaya çalıştı değil mi?
Tabii.
Değil mi? Seni kandırmaya çalıştı değil mi?
Değil mi? Evet.
Tamam abla, bu kadar.
İşte kızı burada.
Sen kandırmadın mı
Burada abla.
Abi şaka mısınız ya?
acaba?
De buradaydınız.
Ya
Abla tamam, kapattım, kapattım diyorum.
Gelmek istiyorum dedi.
Ha, tamam sen, sen körüklüyorsun abla, sen körükleme.
Yılmaz, Yılmaz. Ben körüklemiyorum ailesi.
yemin ederim.
Tamam bu, bir dakika, bir dakika.
Siz elini...
Alabilirlerse gitsinler amirle, memurla, şunla bununla gelsin. on senede kamerayı oraya göstersinler o zaman. Kapatmasınlar. Gitsinler, ne dedi? Çöpe attım haplarını, hoş geldin, gidin çıkartırın. Yürü abla, yürüyecek.
Ha, şimdiye kadar devamlı her akşam konuşuyorlar.
Geç. Geç Merve. Geç otur. Bırak telefonu.
İstanbul'a gidince ayaklanmış karı.
Tamam.
Merve burada kalacak mısın hep?
Pis lanet.
Ailenle görüşmeyecek misin?
Zaman vardı şimdi.
Zaman var şu an.
Ha. Zaman var abla. Onlar gelmedi, o abisi bir
Ama dün, dün
Evet.
dakika.
Yılmaz Bey dün akşam konuş...
Ben gelemem kusura bakma.
Abi tamam, ben dün akşam bir şey
Zorla alıkoyma.
Diyorsun canım onlardan bir şey yok.
konuşmadım ben sana. Onun abisi buraya gelmedi müthiş. Ben güvenlik de olarak
Ha? Abi
Yılmaz Bey buraya getiriyorsunuz. Aile, kızın ailesi olarak sizin elini öpmeniz git, gitmeniz gerek.
gideceğiz abla. Ellerine bana şimdi bir şey dedirteceksin.
Tamam buraya niye?
Gideceğiz. Ellerine de gideceğiz.
Hep bir kere demiyor.
Öpeceğiz.
Sokarsam sen eve gelir.
Tamam, ellerine de gideceğiz, öpeceğiz. Duymuyor musun? Gidin çıkarttırın. Ben hapları da attım. Ara, he, atsın. Ben şimdi yarın gideceğim üniversite idaresine çıkarttıracağım.
Çok
Anlaşılmıyordu ne dediği.
Oradan gideceğim.
üzüldüm ya.
Nikah kıydınız mı?
Ha, kıyacağız.
Kıymıyorum abla, nikah da kıymıyorum. Ne yapacakmışlar bana?
Ay maşallah.
Kıyacağız. Hepsi bir çırpıda. Kutu lokum alayım hepsi. Herkes birer kutu yesin.
Lokum da senin olsun, her şey de senin olsun.
Düğün, düğün kız mı?
Bir lokuma ihtiyacım yok.
Beş yaşında mı? On yaşında mı? Anlamıyor musun?
Yine gitmiş ayrılmış geçinememiş.
Anlamıyor musun? Elinden, elinden diyor. Biz seni diyor onun için diyor burada alacağız diyor. Onun için diyor vermek istemiyoruz demesiniz.
Ayşegül ben sana bir şey soracağım. Onu sorma da. Ayşegül bu ben girdim çıktım dedi yasaklı maddeden mi girmiş çıkmış bu adam içeriye?
Abi tamam, bu yayını kapat artık.
Tamam ha?
İşte.
Yılmaz Bey cena- cezaevine neyden dolayı girdiniz?
Sen biliyor musun?
Yasaklı maddeden mi girdiniz?
Sorma diyorum.
Hayır.
Hayır. İft- yok, dur bir dakika lan. İftiradan da girdim. O dediğin şeye iftiradan da girdim. Yaralama olaylarım oldu. Bunlardan girip yattım. Bir hırsızlığım yok. Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür.
Ne olmuş? Bize, benim cezaevine yatmam engel mi oluyormuş? Engel mi oluyormuş? Yani kim, kim, kim rahatsız olmuş?
Sizin kızınızın raporu var mı?
Kim rahatsız olmuş?
Yok hocam. Maalesef.
Tanımıyoruz. Bak güvenmiyor, güvenmiyoruz bile. Neden gelmiyor abisi buraya? Madem adresimi verdim. Kapımızın, kapımız her zaman açık.
Abisi niye geliyor acaba?
Bugün gelmese yarın, yarın olmasa istedikleri zaman gelsin.
Abisini, abisini neden davet ediyormuş?
Ama ben onlardan büyükleri demiyorum. Annemi demiyorum. Bir dakika.
Üzüldüm ben.
Abisi neden buraya gelsin?
Onunla görüşeceğim işte. Onunla konuşacağım. Onunla anlaşacağım. Ona derdimi
Onu gelmesin.
anlatacağım.
Anlamadım.
Onunla da konuşacağım, görüşeceğim.
Niye burada çekip...
Herkesin kafası iyi galiba.
Abla.
Bu biraz şey.
Anladım. Ayşegül'cüm sen ayrıl oradan.
Merve burada.
Aynen.
Ayşegül ayrıl sen oradan.
İstanbul'a gittiğim zaman Merve'ye böyle.
Tamam, tamam Müge Hanım. Tamam.
Yok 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 onu demiyorum ha.
Hepsi burada ya.
Ver, Merve'ye böyle yapacak bunlar.
Hmm. Bu durum iyi değil ama.
Yok yok, o baskı altında, o baskı altında hiç.
Yani bunu vasilik davasından başka şansımız yok herhalde.
Baskı altında o ne derse onu söylüyor bak.
Hmm.
Söylüyor ki bu adam döver yani onu.
Döver tabii, ne yapıyor? Boynu dürtekliği görmüyor mu?
Çok e, şu duruşu da Yılmaz Bey'in çok sağlıklı gözükmüyor.
Hiç görünmüyor.
Ee, hani herhangi bir madde etkisi altında da olabilir şu anda.
O normal hali bu herhalde. Dün de böyleydi çünkü.
Hani işte ondan çok emin değilim ben. Ee, ama bir öfke kontrolsüzlüğü, e, davranışlarında böyle bir tutarsızlık, o nedenle kaygı verici.
Bir hanımefendi telefon attığımızdaymış bu konuyla ilgili. Hanımefendi günaydın.
Alo.
Günaydın, buyurun.
Merhabalar Müge Hanım.
Merhaba.
Ee, biz Yılmaz Bey'i tanıyoruz.
Hı hı.
Ee, adımı açıklamak istemiyorum bize bulaşmasınlar diye.
Hı hı.
Ee, kendi kullanıyorlar zaten, hırsızlıkla geçiniyorlar.
Evet.
Kameranızı geri çekmekle çok iyi yaptınız. Çünkü hep beraber saldırabilirler.
Ay. Ay Allah.
Ee, cezaevine girmesinin sebebi de e, ablasının eşini vurmaktan girdi. Kendi abisi de şu an başka bir kadını vurmaktan içeride. Bir büyük abisi de. Aslında abisi de evli. Başka bir kadını kaçırıp getirdi. Sonra onu vurdu. Araştırabilirsiniz zaten, haberlere de çıkmıştı, konu oldu.
Ay.
Bakın
Kendisi on altı yaşındayken bana da bir sapıklık yaptı. Beni sıkıştırmak istedi. Ben babama söyleyince kaçtı gitti. Ortalıktan kayboldu.
Ben annesine seslenmek istiyorum. Bence kızını oradan alsın. Yoksa kızı perişan olur. Dilencilikle geçiniyorlar zaten. Kızını alsın yoksa kızına da dilencilik yaptırırlar.
Demedi.
Yani şöyle söyleyeyim, ayağına giyecek ne terlik ne ayakkabı bulabilir kızında.
Demedi.
Yani perişan halde alır.
Of.
Kızı da şu an baskı altında zaten, hareketlerini izliyorum. Çok baskıcıdırlar. Aileyi tanıdığım için kızının kafasına girmişler. Kız korkuyor zaten, görüyorum.
Ben kızın korktuğunu düşünmüyorum.
Bence o kızı
Kız nereye çekersen oraya giden bir. Zaten onu Ahmet söylemişti. Mesela bizim muhabir arkadaşımız işte hani gel sen dediğinde tamam seninle geleyim diyor. Ama bu sefer Yılmaz hayır deyince o daha dik çıktığı için onunla beraber orada kalıyor. Yani çok kendi kararlarını alabilecek durumda değil ama neden bu zamana kadar bunu bir sağlık raporuyla netleştirmediniz?
Evet.
O elinizde öyle bir rapor olsaydı şu an tabii her şey çok daha kolay olacaktı.
Hiç böyle bir şey olmadı ki.
Yani benim size tavsiyem oraya gidip ee, karakola başvurup çocuğunuzun da sağlık kontrolünden geçirilmesini talep edip bir şekilde hale yola koymanız yani.
Yani o vasilik davası dışında bir şey olmayacak herhalde bu konuda. Yani vasi olursak ancak çünkü biz onu oradan alabiliriz. Şu an gönlü, gönüllü kaldım diyor. E, herhangi bir şey de yok. E, rapor da olmadığı için bir şey de diyemiyoruz. Polis olsa bizi uzaklaştırır zaten siz niye geliyorsunuz diye.
Hmm, yazık oldu. Ayşegül çıktı mı oradan? Hmm, Ayşegül. Ayşegül bir yerden sonra anladığım kadarıyla ortam geriliyor orada.
Evet Müge Hanım, yani aile de çok gergin ve hemen e, Yılmaz Bey'in kız kardeşleri de oraya toplandı. Bize hiç hoş olmayan şeyler de o orada döndü.
<laughs>
Ay o da.
Neyse. Tamam ayrılın oradan ama.
Dün biz Merve ile konuştuğumuzda Müge Hanım
Hı hı. Evet evet. O geleceğim demiş zaten.
kendisi ailesinin yanına gelmek...
Tabii o baskı altında gelemiyor.
Evet, evet Müge Hanım.
O gelecekti ama sonra Yılmaz engelledi. Belki de gelse annesiyle Ahmet onu razı edecekti. Geriye dönmek istemeyecekti diye de bırakmak istemiyorlar.
Aynen öyle. Ama biz buna rağmen yine diyoruz aslında gelsin diye. Yani gelsin tekrar gidecekse gitsin diyoruz. Ona rağmen adam göndermiyor. Enteresan.
Ama göndermeyeceğinizi biliyor. O da hiç aptal değil. Nereye göndereceğim?
Ya illa da gitmek isterse göndeririz Müge Hanım, ne yapalım yani?
Ben de böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Dün biz arkadaşla
Bağlayacak halimiz yok çocuğu.
Gönderilebilecek bir ortam değil
konuşunca biraz hani
Yok evet ama.
orası.
tencere kapak dedik. Biraz onun da mental problemi var gibi konuşmuş arkadaşlarla.
Hı hı.
Hatta birbirimize baktık Ahmet'le.
Evet.
Tamam hadi dedik hani ee, beraber yani evlilik sürdürsünler. Ailelerin desteği üzerinde olur ama bugün gördüğümüz manzara öyle bir manzara değil. Ee, tamam Ayşegül'cüm siz ayrılın. Aileyle beraber başka bir yol seçeceğiz. Yani çocuğu bu şekilde orada bırakamazsınız. Çocuğu diyorum çünkü zaten ee, çocuk gibi davranıyor.
Öyle zaten. Ben de mesela hep söylerken kızım diye söyledim mesela. Hep zaten biz de teyze kızları da kardeştir. O yüzden hep bu şekilde. O benim kızım gibi yani gerçekten. Ya benden altı yaş büyük küçük ama.
Üzüldüm.
Seni Hanım ne yapacaksın? Bırakamazsın herhalde kızını orada.
Bırakamam canım. Nasıl bırakayım orada ben onun onların elinde? Bırakamam yani.
Ben buradan Yılmaz Bey'in aklı başında aile fertlerinden de, onlara da sesleneyim. Yani bence hiç bunun böyle polislik, karakolluk falan olmasına gerek yok yani. Yılmaz'ı ikna edin. Ee, kızı ailesine teslim edin yani. Hani bu ailede niye bıraksın ki çocuğu orada yani? Zaten çok aklı başında olsa oraya gitmez.
Evet.
Ya kendi kararlarını verebilecek birisi olsa sorun değil.
Açıkçası yani.
Ama o da değil.
Ee, tamam dur ben buna bir yol bulacağım ne yapmamız gerektiği konusunda. Ve lütfen rica ediyorum yani böyle durumda yakınlarınız varsa hiç ihtiyacımız olmadı bugüne kadar diyorlar. Bu bir kere saklanacak ya da kayda geçmesin diye bir şey de değil. Sizin elinizde kızın şu andaki raporu olsaydı polis şu anda beş dakika içinde giderdi. O kızı oradan alırdı. Olay da biterdi yani.
Ya hepimiz engelli adayız.
Valla reklama girmeden önce bir beyefendi daha telefon attığımız demiş. Bak o da enteresan bir şey söylüyor. Beyefendi günaydın.
Günaydın.
Yılmaz'ı da cezaevinden tanıyorum demişsiniz.
Evet, doğrudur.
Evet. Buyurun.
bin dokuz yüz doksan beş senesinde Sakarya Güneşler Cezaevinde yatıyordu.
Hı hı.
Aynı, e, ben de o tarihlerde cezaevindeydim. O tarihlerden tanıyorum ben onu.
Evet din...
Onun haricinde e, şu an ben yine Adapazarı'nda yaşıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Çarşıda orada burada görüyorum ama hayırlı, sağlıklı bir insan değil.
Sağlıklı bir insan değil. Hangi suçtan cezaevindeydi?
Benim bildiğim cinsel istismar.
Anlıyorum.
Sakarya, Sakarya sekizinci koğuşta yatıyordu. Yani o koğuşuna kadar söyleyeyim.
Alacağız bir şekilde.
Nelerle uğraşıyoruz şaka gibi.
Biliyorum size de bir piyango çarptı kesin.
Çocuğumuzu bulduğumuza sevinemedik yani.
Öyle mi? Yani bir akrabası da şu an telefon attığımızda Yılmaz'ın. Hanımefendi günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Buyur, buyurun efendim.
Ee, ben bu kişiyi tanıyorum. Çok çok iyi tanıyorum. Benim abimle eskiden bunlar e, kayınçoydu.
Hı hı.
Benim abim kayınçosuydu. Var bunlarda. Ee, adam dolandırma, tırnakçılık dedikleri şey var. Bunlar o kız... Ne olursunuz o çocuk kız- kadını orada tutmayın yani.
Teşekkür ediyorum. Bir reklama girelim bakalım ne yapabiliriz, bir şey yapalım. Bir fikir teatisine bulalım. Yani mutlaka yapılacak bir şey vardır. Birisi yani girdiğin ortamda yasaklı madde kullanılıyorsa ve o senin sevgilin ya da işte eşin vesaire falansa mutlaka diğeri de kullanıyor yani. Bundan hiç kaçış yok. Bu iki kere iki dört hep bunu görüyoruz. Kimse demesin ki benim kocam kullanıyor ben kullanmıyorum, karım kullanıyor ben kullanmıyorum. Şimdi bu ortamın içinde
Hele ki böyle bir durumda gitmesin diye ilk yapacağı şey yasaklı maddeye alıştırmak e, ve e, onu kendine daha fazla bağımlı hale getirmek.
Ya üzüldüm şimdi ya. Ben işin şey tarafındayım. Bu kadını ne yapmaya aldılar oraya? Yani hiçbir şey de yapamıyor. Ne, ne, neye al?
Evet.
İşte onu düşünmek lazım. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Tasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.